Herkese merhaba, ben Çisem. Yeni videoma hoş geldiniz. Yine bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Ya zaman çok az kaldı. Tabii ki bebek alışverişinden bahsediyorum. O yüzden böyle artık koronadan dolayı da hızlı hızlı bir şeyleri alalım, tamamlayalım dedik. Ee, son iki ayın içindeyiz artık. altmış gün falan kaldı. O yüzden artık tamamlıyoruz alışverişimizi. Ee, şimdiye kadar paylaştığım tüm ürünlerde aslında hep böyle e, sıfır üç ay, en büyük altı aylık ürünleri falan paylaşmıştım sizinle. Bugün birazcık daha böyle yenidoğan sıfır ay için aldıklarım var. Daha önce de söylemiştim aslında çok fazla bu şekilde sıfır ay ya da yenidoğan almamaya çalışıyorum ama birkaç tane de olsun istedim. Hani fotoğraf falan çekeriz böyle güzel olsun diye. Birkaç tane de almak istedim. Şimdi sizinle onları paylaşacağım. Şöyle bir poşete koydum ben. Ee, ürünlerin tamamı L C Waikiki'den. Sadece tek bir ürün farklı bir yerden. Onu da söyleyeceğim zaten markasını. Ama L C Waikiki'den poşet almamışım demek ki. O yüzden farklı bir poşette. Şimdi öncelikle şu şekilde şöyle sarı, ben çok severim sarı rengini. sıfır ay sıfır sıfır elli santim üç kilogram yazıyor. Yani sadece doğduğunda giyebileceği şu şekilde iki tane uzun kollu zıbın aldım. Şöyle. Ee, otuz liraya almışım bunların ikisini. Dediğim gibi sadece e, doğduğunda giyebilir bunları. Küçük. üç kilogram diyor ama belki daha büyük doğar. Biraz daha büyük doğma ihtimali var. Ee, yine de almış oldum ben bunları. En azından yani böyle bir kırk güne kadar giydirebilirim diye düşündüm. Yoksa çok büyük büyük olacaktı her şeyi. Hatta şu alttakini hastane çıkışının içine bile koyabilirim. Hatta ikisini hastaneye bile götürebilirim. Kış ayı olacağı için de bu şekilde uzun kollu aldım. Sonra üç altı ay. Dediğim gibi yani çok fazla almadım zaten sıfır ay. Şu şekilde bir takım aldım. İçi şöyle uzun kollu, şunu ayrı göstereyim. Uzun kollu şu şekilde bir alttan çıt çıtlı body'si var. Mickey'li. Ee, şu şekilde mavi çok sevmiyorum dedim ama bunun mavisi hoşuma gitti. Mickey Mouse yazan şu şekilde bir altı var, ayaksız. Ve yine Mickey Mouse'lu şu şekilde Mickey Mouse yazan, yani Mickey Mouse'lu değil, şu şekilde bir şapkası var. Bence çok güzel bir takım oldu. Şöyle uzaktan da göstereyim. Çok güzel bir takım bu da. Bunun da fiyatını söyleyeyim. Aa, bunun fiyatı düşmüş. otuz liraydı bu da. yirmi dokuz doksanda.
Şimdi bulursak yine kağıdını gösteririm. Sonra yine sıfır ay, sıfır bir ay bu, elli elli altı santim. Belki o sarı bodylere göre daha uzun giyilebilir. Şu şekilde iki tane üst aldım. Neden aldım? Çünkü filli. Niye almayayım dedim. Ee, bir tanesi böyle beyaz üstünde filler var. Bir tanesi de lacivert. Yine üstünde şu şekilde fil var. Çizgili, şöyle yakından da göstereyim. Bunun ikisini de yine otuz liraya almışım. sıfır bir ay her ikisi de. Şu şekilde üst. Ee, bunlara takım olması açısından da şu şekilde iki tane alt aldım. Şöyle. Ee, bunlar üç altı ay ama çünkü hani bezli giyeceği için açıkçası biraz daha büyük aldım bunları. Sıfır ay almadım. Kalın ama böyle kışlık, şu şekilde göstereyim. Bayağı kalın kumaşları. Ee, diz altı boy demiş ama bunlar <laughs> bize tam boy olur. Ee, o yüzden de bunları tercih ettim. Bunlar da yine ikisi otuz lira. Biri şu şekilde. Şöyle yandan cepleri varmış gibi ama aslında cepleri yok. Şu şekilde ipleri olan bir alt. Bir de şu şekilde önde minnak cebi olan çizgili mavi bir alt almış oldum. İşte tüm sıfır ay alışverişim bu. Başka da sıfır ay hiç almadım. Şu şekilde bir müslin aldım. on dört doksan dokuz. Ee, şöyle üzerinde murt var. Murttu galiba bunlar. Ben bunları Binnaz'a çok <laughs> benzetiyorum. Görünce almak istedim. Ee, on dört doksana düşmüştü. Kaça kaç bakayım yazıyorsa size söyleyeyim. Kaça kaç oldu. seksen beşe seksen beş bunun ölçüsü. Şu şekilde kare. Tek tarafında desen var. Arka tarafında yok. Müslin zaten tüm annelerin kullandığı, çok sevdiği. Yani ben de çok sevdim. Ne, ne işe yarayacağını bilmiyorum ama çok sevdim müslinleri. Desen desen müslin alasım var. Böyle kendimi zor tutuyorum müslin almamak konusunda. Her gördüğüm müslin alasım var. Yani benim bebek alışverişimde takıntım bir fil, bir de müslin oldu. L C Waikiki'den aldıklarım bunlar. Daha önce gösterdim mi bilmiyorum bunu. Sanırım göstermedim. Şu şekilde bir nevresim takımı aldım. Bunu Cotton Box'tan aldık. Buranın yerel bir mağazası var. Oradan aldık bunu. Ee, ama internette falan da var. Baktım ben. Bebek nevresim takımı. Şuradan size desenini göstereyim. Ben mint yeşilini çok sevdim. Ee, hem erkek ürünlerinde hem kız ürünlerinde. Genelde de böyle e, eşyalarında, büyük parça eşyalarında mint yeşilini tercih ettim. E, o yüzden de bu takım pandalı böyle çok hoşuma gitti. Şu şekilde. Hiç açıp bakmadım ama nasıl olsa şuradan görünüyor diye. Böyle. İçinde neler var size onları da söyleyeyim hemen.
Yazmamış. yüzde yüz pamuk olduğunu yazmış. Parçalarını yazmamış. Hah, yazmış tabii ki de. Nevresim takımı yüzde yüz elli santim. Çarşaf, e, pardon. Nevresimi yüzde yüz elli santim. Çarşafı yüz yirmiye yüz elli santim. Yastık kılıfı da otuz beşe kırk beş ölçülerinde. E, bebek nevresim takımı olarak geçiyor. Çok beğendim bunu da. Yaptığım son alışveriş böyleydi. Açıkçası bundan sonra e, belki battaniye alabilirim. E, ya da böyle bir iki parça daha bir şey indirimde görürsem alırım ama aslında kıyafetle ilgili, böyle tekstille ilgili genel olarak alışverişimi tamamladığımı düşünüyorum. Bundan sonra artık ihtiyaç dahilinde bebek doğduktan sonra da alın-, alınabilir diye düşünüyorum. Ama e, asıl Kasım'ın, Trendyol'un Kasım indirimini bekliyorum. Aslında Kasım'da birçok markada indirim oluyor biliyorsunuz. Tamamlamam gereken daha ürünlerim var aslında. Yani kişisel bebek bakım ürünlerinin hiçbirini almadım. Şampuan, e, işte bebek yağı, e, emzik, biberon, bunlar için deterjan, e, çamaşırlar için deterjan, başka tırnak makası. Bunların hiçbirini almadım. Kendim için pek bir şey almadım henüz. Çünkü kaç beden olacağımı bilmiyorum. O yüzden kendim için de çok bir şey almadım. Belki bundan sonraki videom kendim için aldığım böyle gecelik pijama takımları falan olabilir. Ee, ama onun dışında işte, e, yani iç çamaşırı falan bunların ya gerçekten bedenlerini bilemediğim için neler ihtiyaç onları öğrendim ama hiçbirini henüz alamıyorum. Mesela emzik almalı mıyım, almamalı mıyım? Ee, böyle gece vakti emzik ihtiyacımız olur mu? Ya da korona artar yine sokağa çıkma yasağı olur mu? O yüzden bir tane emzik alayım, tutar tutmaz artık. Yani ben tutmasını istemiyorum ama bilmiyorum. Anneler de böyle tutsun diye uğraşıyor. Demek ki bildikleri bir şey vardır. Ben de belki uğraşırım. O yüzden bir tane emzik, bir tane biberon alayım diyorum. Ee, artık doğduktan sonra çocuk doktorun tavsiye edeceği belki mama. Yani aslında mama vermek istemiyorum ama belki sarılığımız olur, sütüm gelmez. Yani korona böyle her şeyi stok yap, yapayım diyorum. Bez almadım, ıslak mendil almadım. Daha hiçbirini almadım. Ee, göz pompası almadım. Bir arkadaşım da var. Eğer ihtiyacım olursa o bana verecek. Zaten de eğer sütüm gelirse sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bakalım yani bizi neler bekliyor bilmiyorum. Daha alışveriş videosu gelecek yani anlayacağınız ama bunlar çok tekstil ürünleri falan olmaz. Bu şekilde beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak isterseniz bana kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.